Hepinize merhaba. Tekrardan Pet Simulator oynuyoruz arkadaşlar ve Pet Simulator'da birazcık daha kasacağız arkadaşlar. Ve bu arada Y Dark yaptığım petleri aldım arkadaşlar. Bakın şunu aldım. Heavenly Peacock Epic Dark arkadaşlar. Valla bir sürü rahilerim de var, epiklerim. Valla bakın arkadaşlar, şimdiki taktığım petler böyle arkadaşlar. Benim Haxolot Nava'ymış adı. Legendary Dark Master. Güçleri de bak şuraya kadar 5T'ye kadar güzel güçleri var ama ben gene de T düşük T'lerimi de takıyorum, ne olur ne olmaz. 7 tane pet takmaya hakkım var. O yüzden 7'den fazla pet takamıyoruz. Max 7 pet. Dark yaptığım petler bakın, aldığım dark petlerim burada. Flight Moose'u dark yapmıştım daha 5 gün önce. Bunu da 5 gün önce yaptım. Bunu da 5 gün önce yaptım arkadaşlar. Yo, bunu arkadaşım vermişti. Dark olduğuna değer ama gücü çok az arkadaşlar. O yüzden onu birine vereceğim. Ve buradaki petlerim var. 7 tane dark petim var. Yani oyunu neredeyse. Oyunu gerçi bitirdim. Ama petlerim 78 petim eksik. Yani 2 tane petim eksik. O yüzden ben bunları beach'e gidip dönüştürmek istiyorum. Beach'e gidip dönüştürebilirsiniz arkadaşlar. Beach'te güzel böyle ama T'leri birleştirmeyin arkadaşlar. T'leri birleştirirseniz tekrar T olur ama sakın birleştirmeyin. Ben bir gün birleştirmiştim, gitti. Hem de şunu arkadaşlar, bunu birleştirmiştim. İşte ben şu, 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 ondan sonra şu düşükü, bir de şunları, bunlar şu an lazım değil, tekrar açarsak alırız. Şu da lazım değil. Ay. Lazım olmayanları siliyorum arkadaşlar. Şu basitleri falan siliyorum. Basitler hiç bir şey yaramıyor. Tekrar çıkartabiliyoruz zaten. Max 12. Bakalım neye dönüşecek. Oo, güzel. Cyborg Dragon epikmiş arkadaşlar. Güzel. Şimdi Şimdi düşük set yok ama bunlar çok tatlı. Ben bunları birleştirmeyeceğim. Şunları. Şu. Güçlü olanları takmıyorum. Bak şunu da koyacağım ama bu 488 baktığı için koymayacağım. <laughs> Hill Horn çıktı arkadaşlar. Şu çıktı, bir de bunu dark yapacak şey çıktı. Ama dark bir gün yaparım. Hay Allah'ım. Şu çöpleri birleştiriyorum yani. Çöpler hiçbir şey yaramıyor. K'lar bir de var. Aksu. Evet, şimdi shop'a gidip şeyimizi redemleyelim. Redemlemiş miyim? Redemlememişim. Şimdi redemleyelim. Oo, çocuktaki petler. Ve bu kaç tane pet takmış? Bayağı takmış. Çüş. Ben buna daha trade atarım ha. Neyse atamıyoruz. Şimdi ben bu çocuğa bir tane şey vermek istiyorum. Kullanmadığım darkları ona bak. Şu düşükleri veriyorum arkadaşlar. Bir tane de şey vereceğim. Neye vereceğim? Arkadaşlar böyle kullanmadığınız petleri birilerine verebilirsiniz. Zaten size tekrardan çıkar. Yani önemlemeye gerek yok. Hiç önemlemeye gerek yok arkadaşlar. Şimdi Axolotl Ocean'a gidip bunu birazcık bu rainbow şeyimi harcayacağım. Zaten bayağı bir şeyim var. Milyonmuş bir de arkadaşlar ya. Milyon. Axolotl Ocean'da bir tane şey açmak istiyorum. O benim şu şey benim pisimin tam şey T'si.